Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul'da gün ortası değerlendirmesiyle karşınızdayım. Borsa İstanbul cephesinde sert kayıplar, sert satış baskısı sonrasında on üç bin yedi yüz on üç bin sekiz yüz bandında biraz sakinleşme çabası var. Bu sakinleşme çabalarını nasıl izleyeceğiz, nasıl takip edeceğiz, hangi seviyeler kıymetli? Biraz bunları değerlendirmeye, okumaya çalışalım. Bunun dışında en azından daha hassas olarak nereler izlenecek onlara bir bakalım. Evvela hoş geldiniz, İnşallah iyisinizdir. Ben yayınıma başlarken sizlerden ricam yayınlarımızı beğenmeyi ve yorumlarla destek olmayı ihmal etmeyin. Evet, borsa cephesi on üç bin yedi yüzü tutmaya çalışıyor. yirmi günlük fiyat hareketli ortalaması yirmi günlük E M A on üç bin yedi yüzlerden geçiyor. Buranın aşağısında ise on üç bin dört yüz gibi kritik bir bölge var. Buralarda biraz daha oyalanmalar olabilir. Çünkü gerek kaldıraçlı piyasalarda alıcı satıcı dengesi biraz birbirine yaklaşmaya başladı. Yani bir aşağı bir yukarı mukavemet sahaları oluşabilir. Şu on dört bin beş yüz otuz sahaları bir süre tepe rolünde olabilir. Yani biraz zikzaklı bir borsa görebileceğimizi düşünüyorum. Buraları yakın izlemekte fayda var. on üç bin yedi yüz bu seviye aşağısına doğru bir hareketlenme geliyorsa buranın biraz daha baskıya imkan tanıyacağını söyleriz. Yani çok böyle günübirlik şu an mesela bugün sınırları içerisinde işlem yapıyorsanız on üç bin yedi yüz sahası aşağısında baskıyla karşılaşabileceğinizi bilmelisiniz. Şimdilik buralarda on üç bin dokuz yüze kadar bir tepki gelmiş ama biraz daha cılız ve zayıf bir tepki olarak nitelendirmek mümkün. Dolar bazlı endekste ise bakın orası da desteklerden sekmeye çalışıyor. Şuradaki yirmi günlük fiyat hareketli ortalaması üç yüz on üç seviyesinde. Belki dolar T L'de biraz hızlanma olabilir. Artık doların da biraz daha bir Nisan'a kadarki süreçte hızlanabileceğini düşünüyorum. Bakalım borsa do-, dolar Türk lirasındaki yukarı yönlü hareketten mi dolar bazlı biraz daha eriyecek yoksa T L bazlı düşüşle beraber mi eriyecek? Bunları göreceğiz. Biraz daha dolar bazlı düzeltmeler devam edebilir. üç yüz on üç dolar sahaları aşağısında özellikle şuradaki bölge var. üç yüz yedi dolar. üç yüz yedi dolarların kaybedilmesi halinde iki yüz doksan sekiz ve iki yüz doksan dolar gibi yerlere doğru gerileme ihtimali doğar. Yukarı yönlü fiyat hareketliliklerinde ise borsamızda üç yüz yirmi üç yüz yirmi iki dolara kadar fiyat hareketlilikleri tepki olarak sınırlandı. Tepki statüsünde değerlendirilir diyelim. Ve gelelim bir daha T L bazlı gra-, grafiklere. T L bazlı grafiklerde şu an günlük işlem yapıyorsanız on üç bin yedi yüz sahası aşağısına kayışta bir tur daha baskı gelebileceğini lütfen not edelim arkadaşlar. Bunun dışında saatlik analizlerde iki saatlik grafiklerinde bozulduğunu ve iki saatlik grafiklerde artık tokadı yediğimizi onu anlattık dedik. Dün de anlatıyorduk, bugün de anlatalım. Şöyle bir iki saatlik grafik formatlarını da bir göstereyim sizlere. Bakın orada Kaufman ve Süpertrend'de takipler yapıyorduk. Kaufman hareketli ortalaması on dört binlerde kaldı. Ortalamalardan çok hızlıca uzaklaşıp bir tokat yedik. Şimdi bu on üç bin yedi yüzlerde biraz denge bulup şuralara doğru belki on, maksimum on dört bin iki yüz olacak şekilde bir dalga boyu uzatabilir mi diye bakılabilir. on dört bin, on dört bin iki yüze kadar hareketler Teknik olarak mümkün olmakla beraber on üç bin yedi yüz stopla izlenmelidir. Şu an A B D-İran gündemi piyasayı çok meşgul ediyor ama örnek veriyorum A B D-İran gündeminde pozitif açıklamalar yapıldı. O zaman ya da anlaşma sağlandı. İran geri vites yaptı, A B D geri çekiliyor vesaire. Buna benzer durumlarda evet piyasa biraz daha yukarı yönlü tepkiler verir. Bu on dört bin üzerinde şuradaki trende girmeye tekrar çaba gösterebilir on dört bin iki yüzlere kadar. Akabinde tekrar zikzaklar oluşabilir. Yani bol zikzaklı bir ortam olabilir ama on üç yedi yüz aşağısında çok hızlı bir on üç dört yüz yoklaması ihtimali masada tutulmalıdır. O yüzden günübirlik işlerinizde on üç bin yedi yüz sahasını küçük bir stop olarak kullanmalısınız. Piyasa ise hani o on dört bin beş yüzü bir süre tepe olarak kullanır görüşümü değiştirmiyorum. Burası bir süre tepe olarak kalabilir ve biraz zikzaklı bir atmosfer bizi bekliyor olabilir. Hatta ki belki borsa biraz daha az düşerken dolar Türk lirasında da bir takım hareketlilikler Nisan başına kadar meydana gelebilir ve dolar bazlı bir düzeltme yapmış borsayla karşı karşıya kalabiliriz ama bunu Türk lirası bazlı düşüş mi yoksa doların biraz hareketlenmesiyle mi yapacak? Bunu kestirmek güç. Yakın takip edeceğiz. Evet, on üç bin yedi yüz bugünün takip hattı olsun. on dört bin aşağısında işleri bozarlar, niyeti bozarlar diyorduk. on dört bin aşağısına düşürdüler. Evet, o niyetleri bozdular. Şimdi on üç bin yedi yüz aşağısına doğru gelirlerse bu cılız tepkilerle yukarı yönlü bir hareket alamıyorsa piyasa bu on üç bin beş yüz, on üç bin dört yüz gibi yerler tekrar potamıza ne yazık ki girecek. Evet, bunları söyledik. Yani çok da e, ya nasıl böyle bir şey olabiliyor gibi bir hissiyatla takip etmiyorum. Zaten bir süredir şurada göreceli güç endekslerini takip ettiriyordum size. Bakın şurada R S I tepelerinde uyumsuzluklar oluşmaya başladı. Fiyat yukarı giderken R S I tepeleri zayıflıyor dedik. Bu R S I'nin daha yukarı dönmesine değil de kritik yerlerdeyiz. Buralardan aşağı gelebilir diye bakıyorduk. Öyle de oldu. Bakın şuradaki bariz negatif uyumsuzluk bizim satışımızı destekledi diye notumuzu geçelim. Gelelim hisse senetleri cephesine. Örneğin biraz daha sert düşmüş Türk Hava Yolları cephesine de bir bakalım. Türk Hava Yolları'nda görüntü nasıl? Türk Hava Yolları mesela şöyle bir bakıyorum. Şurada bir destek hattımız var. üç yüz altı lirada bir de ara desteğimiz var. Bakın şuradaki bölge üç yüz on, üç yüz on bir. Buralardan tekrar yukarı yönlü hareket yapıyorsa üç yüz yirmi üç lira, üç yüz yirmi dört liraya kadar hareketler tepki statüsünde değerlendirilir. Hakeza Pegasus cephesi. Havacılık çok sert tokat yedi. O yüzden onları gösteriyorum evvela. Pegasus'a bakıyorum. Pegasus bakın trend desteğinden sekmeye çalışmış. Bütün hareketi geri almışlar. iki yüz lira. Bakın bütün hareket tam trend desteğinden iki yüz ikilerden tekrar sekme var. Aldı da biraz pozitif haber akışları aldı. iki yüz on bir liraya kadar tepki hareketi yapabilir diye bakarız. iki yüz lira stopla. Pegasus böyle. Gelelim Koç'a. Koç bizim takip ettiğimiz sağ iki yüz dokuz lira, iki yüz dokuz lira üzerinde kalmaya çalışıyor. iki yüz dokuzları bozan bir Koç böyle sinirleri bozar. Onu da söyleyeyim. iki yüz on altı üzerine yeniden atabiliyorsa bir takım fiyat hareketlilikleri olabilir. dört saatlik grafiklere baktığım zaman fiyatlamaların iki yüz dokuz iki yüz on lira ekseninde biraz kendine gelmeye çalıştığı ve iki yüz on lira üzerinde tekrar en azından iki yüz on beş iki yüz yirmi liralara doğru tekrar bir hareketlenme, iki yüz yirmi lira, iki yüz yirmi altılara doğru tekrar bir hareketlenme isteğinde olabileceği görünüyor. Gelelim Turkcell'e. Turkcell o da şuralarda yüz on sekiz yüz on dokuz ekseninde tutunmaya çalışıyor.
Olur da yüz yirmi üç liraları aşabilirse evet biraz toparlandı diyebiliriz. yüz yirmi üçe kadar hareketlilikleri tepki olur. yüz on sekiz aşağısıysa baskının boyu burada da uzar diye bakıyoruz. Sabancı Holding tek tek bakalım hepsine. Sabancı Holding cephesinde de kritik destek hattımız şuradaki yüz liralar arkadaşlar. yüz on beş liralara kadar görmüştü ve şuradaki tepeden güncel fiyatlamasına kadar yüzde onluk bir değer kaybı söz konusu. yüz liralar çok kıymetli olacak. yüz liralara doğru geliştirir sonrasında bir bakarız. Bakın burası bir trend. yüz liralar aşağısına doğru kayıyorsa alt trende iniş gündeme gelecek. O yüzden buraları yakın izliyor, yakın takip ediyorum. Bakalım buralardan tekrar bir reaksiyonlar alacak mı? Eğer çok bariz, e, ve piyasanın beklediği ve korktuğu gibi bir haber akışları serisi olmazsa açıkçası buralardan tekrar o on dört üç yüz, on dört iki yüzlere doğru tepkiler gelebilir. Hatta on dört buçuk bile biraz daha tekrar gündemimize gelebilir. Bir süre o bölge tepe olarak çalışabilir. İyi bir, e, satış baskısı ve sert bir kırılım mumu oldu. Hacimli bir mumla piyasayı kırdılar. Çok ciddi bir hacim yoktu evet ama hani kırılış hacmi ve düşüş boyutu güçlüydü. Onun için buna dikkat etmek lazım. Ve buradaki noktada yüz lirada mesela şurada bir bakıyorum, evet yüz üç ile yüz Sabancı Holding'de takip hattı. Herhangi bir işlem yaptığınızda tepkilerde de yüz on yüz on bir liralar direnç statüsünde değerlendirilecek. Sabancı Holding'deki görünümde bu şekilde. Evet şöyle biraz daha şirketlerimize bakalım. Mesela Migros ne kadar sattılar? Parakendeden de bir tane bakalım. Parakende gruplarına baktığım zaman orada da şöyle bir dört saatlik trendlerle en azından bir mini takip yapalım. dört saatlik trendlere kadar neredeyse satmışlar. altı yüz elli lira aşağısında Migros'ta satış baskısı olur. Ama buralardan tekrar dönebiliyorsa altı yüz doksan tekrar yoklanabilir. altı yüz elli seviyesi aşağısı Migros'ta da satış baskısı olarak görülür. Tüpraş petrol fiyatları biraz yukarı doğru gitmeye çalıştı ama şimdilik gidemedi ve tekrar biraz daha boynunu aşağı doğru büktü. Bizim burada takip ettiğimiz ana rota iki yüz yirmi beşler üzerinde günlük kapanış geliyor mu? Gelmemiş. iki yüz on ve iki yüz dokuz, iki yüz on buralara doğru tekrar gelecek mi? Buna bakacağız Tüpraş için. Şimdilik takip rotamızda biraz daha baskı alabilir miyi izliyoruz, takip ediyoruz. BİM. BİM dört saatlik trend destekleri olan altı yüz seksen, altı yüz yetmiş yedi buralara doğru gelmiş. Eğer piyasa negatif gidecekse bu altı yüz seksenlerin, altı yüz yetmiş sekizlerin kırıldığı senaryoda biraz daha aşağı yönlü baskı gelebilir. Şu an desteklerdedir. Eğer piyasa biraz tepki alacaksa buradan tekrar yedi yüz on dört liralara doğru gitmeye çalışabilir. Biraz daha ayrışmalı hareket etmeye çalışabilir. Emlak Konut iyi satış yedi. Emlak Konut dört saatlik trend desteklerinde ama bunu ben günlük şu E M A ile takip ediyorum. Şurası güzel çalışıyor çünkü. Onu da bir göstereyim sizlere. Şu kırmızı ortalama güzel çalıştı şu ana kadar. Biraz aşağısına mavi ile kırmızı arasında takıla takıla devam etti. Şu bölge kıymetli. yirmi dört lira otuz, yirmi dört lira kırk kuruş aşağısına geliyorsa satış baskısı üzerinde ise takip edilebilir. yirmi dört otuz, yirmi dört kırk hemen kıyısındayız. Buralar bozuluyorsa bakın ana trendler yirmi iki seksenlerden geçiyor. Bu da biraz anlamlı bir düzeltmeye işaret etmiş olur. Yani oradan oraya kadar düzeltme yüzde on altı, yüzde on yedi yapmış olur. O yüzden şu yirmi iki kırk, yirmi, şuradaki pardon yirmi dört kırk, yirmi dört otuz aşağısı satış baskısı olarak kodlanmalıdır. Evet, daha fazlasını inşallah hafta sonu Katıl Özel'de birebir istek istede konuşacağız. Piyasalarda şimdilik bekle gör modu daha uygun. Bir süredir zaten piyasalar cephesinde dikkat temkin öneriyordum.
Gerek göreceli güç endeksinin çok sert yükselmesi ve düşen trend tepeleriyle. O yüzden şimdilik izlemek daha sağlıklı. Bence bir miktar tepkiler de gelebilir. Birdenbire hani çok majör bir hadise olmadığı sürece birdenbire çatır çutur indirmek çok sağlıklı değil ama on üç bin yedi yüz aşağısı bize evet alt trende doğru bir baskı getirir. Yani on üç bin yedi yüz aşağısına doğru kayış bizi on üç bin dört yüzleri tekrar buluşturur. O da toplamda endeks resminde yüzde yedi yüzde sekizlik bir düzeltme yapmış olur diye bakarız. on üç bin dört yüz tekrar yoklanacak mı ya da buralar kırılacak mı? Bunları tetikleyecek bir haber unsuru olacak mı? Bakacağız. Viop kısmen bozuldu. Hala alıcılar baskın olsa da biraz küçük yatırımcı da hani alışmışlıklar, alışmışlıkla beraber e, piyasa şimdi düştü, tekrar toparlayacak, tekrar toparlayacak diye biraz long pozisyon açıyor. Kurumsal tarafta Bank of America biraz ağırlaştırmış shortlarını, seksen bir bin kontrata kadar getirmiş. Bugünkü tavrı da kıymetli olacak. Bakalım ekliyor mu, muhafaza ediyor mu, pozisyon kapatıyor mu diye bakmakta fayda var. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. İlave hizmetler için katıl tarafına da gelebilirsiniz. Bunun dışında yayınlarımızı beğenmeyi, yorumlarla destek olmayı da ihmal etmeyin. Sağlıcakla kalın dostlar.